Duvarda konuşmuyor. Ilıcacık oldum aslında.
Leyla.
Bak. Bir gün bir sahabe
Hı.
test server ne üzerine çıkacakmış? Öğrenebildin mi?
Vallahi daha bakmadım ya. Yeni sezon diyor da sanki diyecek.
Aslında bence Haziran'da kanka, bir ay öncesinden normal yani.
Ha.
<clears throat> X verirler bence. Yalansa yalan de.
Yalarım.
Ne kadar oldu Akın?
O kadar vardır.
Neyse uyuz mudur nedir, kaşınıp duruyor. Gıdışıyor.
Deme lan. <clears throat>
Küfür etmeyeceğim. Bu yayında küfür, küfür etmiyorum.
Etme abi. Tamam.
Güzel.
Oh yeah. İşte bu amına koyayım. İşte bu ya. İşte bu ya. Böyle yapacaksın. Azar azar.
Hele erkeklere bak.
Bizim eleman onlara çakar.
dokuz ping ha?
Hı.
Kolsuzun biri gelir kesin. Düşünüyorum dokuz pingle oynasak acaba.
beş yüz kırk Hertz monitörle. dokuz pingle oynasak var ya kafayı yeriz Murat. Deriz ki bunlar niye bekliyor?
<laughs> Akın'a elektrik kaldı.
Elektrik almamış. Ben elektrik alacağım.
Double elektrik olur bu arada.
Olur mu?
Olur olur.
Frost mu?
Yok.
Double ne yapacağız? Frost alalım.
Al.
Secure the area. Keep the bombs protected. Be advised, Op four has found a bomb. Ten seconds remaining. Five seconds left.
İsmail, elektriğinin bir tanesini buraya koy, trik yapalım.
Op four has located a bomb. Get ready to
Ben burayı tutarım.
Ar Arda senin rotasyon açman lazım.
engage.
Deme lan. Bir öleyim de öyle.
Kardeşim ölecek.
Placing proximity alarm. Proximity alarm in place.
Hala ölmedin lan. Helal olsun ha.
Daha bekliyorum bak. Aha. Kaç. <laughs>
Burayı açıyorlar. Neresi açıldı lan? Şey cam açılmış. Görkem'in sürekli öldüğü cam açılmış.
Ya hayır ya.
Şurada tersten sarkıyor. Dikkat edin.
Headshot alayım diye bekledim, herif kıpırdadı.
Seni oynatayım mı İsmail? Geleyim mi İsmail? Gelmiyor.
Şu, şu an bir şey yok.
Camda.
Girdi.
Geldi şurası. Elektriği aldı. Ben koyuyorum.
Sen koy, yetmezse çağır.
Koy.
Metal frozen.
Kanka şok drone'u gel geldi adam oğlum, içeri girmiş.
Device frozen!
Küçük yerden öldürdü beni.
Hadi be, bu bana bakıyormuş ya. Tüh.
Nerede o? Koydun mu?
Loading new mag.
Compromised. One Op four remaining.
Reinforce önü bir tane daha olabilir Akın be.
yirmi beş canı var bunun zaten.
Dikkat et cama.
Cam cam cam.
Safe kal.
Bıraktım.
Şurada galiba ya o. Aynen buralarda geziyor. Drone attı yine.
Şuradan C dört yok mu?
Yok gibi.
İsmail şöyle şeye bak da.
Kanka şuradan gelecek.
Ana reinforce önünde, dışarıda o.
Hmm.
Kapıdan girebilir.
Yavaştan giriyor.
Down to fifteen seconds.
Geldi. Şurada.
ten seconds to go.
Kapıdan giriyor, diğer kapı.
Op four eliminated.
Çok iyi lan.
Mission successful.
İyiydi. Ben kayıt mı oynayayım? Kayıt oynayayım o zaman.
Olur dayı.
İstiyorsan kapkan alacaksan ben kayda geçeyim.
Yani Legion alıyordum da kayıt oynayayım. Yok sen Pulse al diye ben kayıta geçtim.
Tamam tamam. O zaman bir C dört'ünü alırım be.
Okey.
Secure the bombs.
Eşlere gidiyorum hemen.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Floor reinforcement complete!
ten seconds to insertion. Five seconds and counting.
Yapma lan.
Op four has located a bomb.
Murat oraya bir C dört. Hemen üstüne. Şöyle.
C four out.
Evet, gelen var. Murat hazır ol. C dördü
Oğlum daha ne yapacağım ya?
Hazırım.
İki kişiler senin C dördü patlatmaya çalışıyor ama. Oğlum saldı herifler, böyle bir şey olamaz ya.
Allah Allah.
Ah, patlattı seninkini ya.
Beni burada artık harcarlar.
One op four remaining.
Yüz mü kaldı? Nerede?
Ace kaldı bende. Bayağı çizdim. Murat buralardaydı. Bu odadaydı. Ace.
Buradan indi.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Benim konuşmalarım gelmiştir herhalde.
Gelmedi. Gelmedi kanka.
Hı
Yapma ya.
Duymadım ben hiçbir şey. Hı
Senin C dördünü duydular.
hı.
hı.
Murat'ın C dördü vurmaya çalıştılar da. İlk defa duyanı gördüm ha.
Tahmin.
Ben de fark. Üç kişiyi öldüreceklerdi normalde. Patlatsaydın. Yani gelselerdi orada.
Patlat dedim mi? Gelmediler. Okey.
Gelmediler kanka, patlattılar. Elektrik buraya da lazım.
Protect the bombs.
Eleman gitti lan.
Çok iyi.
Hemen de ağlamaya başlıyorlar ya. Karşıdaki yeri reinforcelasana Murat. Evet, geliyorum ben.
Ten seconds. Five seconds left. Op four has located a bomb. Be ready for assault. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
Buraya reinforce mi orada?
Aha. Yap yap.
Lan oğlum aklımı aldın ya.
Blitz on me.
Ne?
Birisi adamdaymış.
Nerede o?
Ön kapıyı darlıyor ya.
Bravo Arda.
Someone droning above.
Dışarıda kimse var mıydı İsmail?
Yok.
Hadi be.
İçerideki camı kırar. Haberiniz olsun.
Nerede Arda?
Dışarıda. Ön kapının dışında. Aa, solunu kırsana. Aynen hocamı kır. Bir bak bakalım. Yapma. Gülüm.
Murat şurada.
Yapacak bir şey yok Ardacığım. Vuramadım. Nerede İsmail?
Yukarıda yanımda.
Careful, careful.
Ananı sikeyim.
Oha.
Uyuyorum ya. Melis right.
Ben bekliyordum onu. Niye gitti ki oraya amına koyayım ya.
Ben şu camı kapasam mı ki?
Hangisi go go go. Salak ya bu.
Friendly, last operator standing.
Aşağı İsmail.
Ya abi.
Diğer taraftan inseydin.
Burası direkt adamların içine çıkmıyor mu?
Koridorda da var.
Burada dolu.
Her yerde var.
Girin yürü yürü.
Bu ne oğlum ya?
Aha.
Mission critical. Bomb defuser activated.
O ne lan?
Zero kamerası.
Zero kamerası. Hadi. Aa.
Ananı sikeyim, nerede lan?
Mission failed.
Köşedeydi.
All friendlies were
Neydi kız?
<clears throat>
eliminated.
Dedim ne oluyor?
Koridora castle daha yapma kankam. Benim rotasyonumu kesiyorsun.
Tamam. Okey.
Sana Twitch alayım mı?
Termite alsın. Siz ikiniz takılın. Ben yan duvarları açayım. Kali'de oynayabilirsin. <clears throat>
Need to use your drone to locate a bomb. Your drone has found a bomb.
Kali mi Twitch mi?
Bence Kali.
Yani Mute var. Kale alsın.
Ten seconds to insertion. Five seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Too late bitch.
Evet, Claymore lazım.
Evet geçerken orada. Oğlum git elektriği alayım abi. Neyse. Claymore at da gelirsin.
Setting up a breaching sequence.
Sakin ol Cem. Bence yukarıdadır.
Bakalım.
Aşağıda mı? Aşağıdan atmış herhalde ya. Aynen bizim gibi aşağıdan atmış.
Çok güzel. Aa geliyor. Claymore koymuştun değil mi?
Hadi be. <clears throat>
Sen almaya mı gidiyorsun elektriği?
Nasıl oğlum ya?
Murat masa.
Alamadım kanka. Aşağıdan atmıştı. Onu almaya giderken öldüm.
Oy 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 oy. Mükemmeldi.
Murat girmiş. Ben de giriyorum.
Termite buraya gelsin, plantleyelim.
Tamam.
Geldim geldim geldim.
O ne oğlum, adam merdivenden.
Arkadan geldim.
You have dropped the defuser.
Evet.
Down to one friend.
Finka da kullanmıyor şeyleri.
Adam önüne düşmüşüz ya. Şansa bak.
Right. Right. Right.
Aa.
We have been eliminated. Need to use your drone to locate a bomb. Drone has located a bomb.
Ben oturma grubu falan mı seçiyorum birader? Sen niye mute'tasın sürekli?
Babam aradıydı.
Hmm. Peki.
Yemeğe çağırıyor da.
Beko al.
Ne alacağım?
<laughs> Beko.
Arçelik, Grundig.
Insertion in ten seconds.
Bravo alacağım ben ya.
Boşla Siemens'ten vazgeçmeyeceğim dayı.
Insertion in five seconds.
Aha benim yere mi geldi o? Yok, okey.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
İndir lan onu. İkinciye de kerkiniyor.
Burada Frost var arkadaşlar.
Sağ merdivenin temiz.
Eyvallah.
Niye no met alınmadı bize? Önünde temiz. Merdiven altında temiz.
Ayak var.
Yok artık.
Nasıl bir şey bu ya?
Burada adam var. Tam burada.
Murat karşı odan. Aynen orada.
Tuvalette de biri var. Burada da var.
Ayda.
Nasıl ölmüyor?
Nasıl vuruyor oğlum bu?
Baksana kanka, Prefire'a sıkıyor adam.
Ben de öyle yaptım. İşaretleyip gittim bir de üstüne.
You have dropped the defuser.
Uyu amına koyayım sen.
One friendly operator remaining.
Nice.
İp atsana amına koyayım koşacağına.
Koşmak istiyorum kardeşim.
Solunda.
We have been eliminated.
Ya kamerayla kamerayla elin oğlunu vurursan gördün değil mi?
Neredeymiş lan o? İki tanesini aldım. Biri kaldıydı. Amına kodum kamerası ya.
Daha.
Bizim adam ne kadar salak ya.
Blitz alıp satabilir miyim?
At. Güzelim pingi rezil ediyor diyorsun değil mi? Ya da benden bahsediyorsun.
Ya lavuktan bahsediyorum.
Bence senden bahsediyorum.
Ne oldu? iki yüz doksan oldu bunun pingi. Hani dokuzdu. Eren'in nasıl on altı pingi var abi? Bunun adı, adamın adı Eren.
Gavur.
Türkiye'de yaşamıyordur.
We need to locate a bomb. Be advised your drone has located a bomb.
Ya gördüm. Okey.
Ten seconds to insertion.
Ben rushlayacağım abi.
Five seconds before insertion.
Duran'ın keser sapı kırılsın.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Lan bana vermiş bir de şeyi ya.
Yürü yürü.
Neyse.
Gel İsmail.
Ben zaten full rush kanka.
Aynen öyle.
Başlayın da şey atayım.
Zaten rush.
Aa dur. Aklıma bir şey geldi.
Ay siktir, önünde adam. Üst. Üst. Legion. Üst kat Legion.
One friendly operator remaining.
Ay ölmesen alırdın ha. Hadi golsüz.
Hı.
We have been eliminated.
<laughs>
Üst. Üst. Üst üst. Üst. Üst.
Üst Legion.
Üst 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 kat üst. Beni yolumda ne diyorsun ya?
Eren Yeager'ı sen alacaktın oğlum. Tamam mı, devam mı?
Vur vur.
Giden be. Açık yatam şöyle uzanam. Dinlenem.
Bak biliyorum ben adamın conditional durumunu.
<laughs>